Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz arkadaşlar. PUBG Mobile'da rütbeli Nusa oynayacağız arkadaşlar. Rütbeli Nusa'da bakalım neler olacak. Geçen de rütbeli Nusa oynamıştık. Bugün oynayacağız. O zaman videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar. Geldik geldik. Gide gide geldik. Yerimize geldik. Düştük yere biz. Yere düştük biz. Bayağıdır FIFA falan da oynamıyoruz da oynayacağız yakın zamanda. Ben dayanamıyorum. Ya da yok ya, biraz loot yapayım da öyle gideyim. Dayanamamak kötüdür. Dayanmak daha da kötüdür. Bir dakika. Kulaklığı düzelttim, tamam. Evet, dayandık ve M4 kazandık. Bana ama dürbün lazım. Tek sorun o. Arkadaşlar, lazerimiz var. M249'umuz var. Şu M2'yi ben bir alayım, görev var. Royal Pass açmadım ama açacağım. 57'yim şu an RP'de. Bu sezonun bitmesine 4 gün falan kaldı. Bayağıdır PUBG oynamıyorum. Fulllediğim an RP'nin kralını hemen açacağım. Geldim. Bu bitti. Evet be arkadaşlar. Vallahi. İyi. İki kişi daha gitti. Arkadaşlar bak, bir kişi daha öldürünce bir görev tamamlanıyor. Üç kişi daha öldürünce bir görev daha tamamlanıyor M249'da. Yani 3 kişiyi daha öldürürsek M2 ile 2 tane görev tamamlamış olacağız. M249 ile alakalı. M249'da 3 düşman, bir de 5 düşman öldür var da. O yüzden bizim biraz hemen girmemiz lazım işlerine. Hemen. Az kişiler kaldı zaten.
Lan lan lan. Ah. Ah be. Neyse. Hadi be, 10 saniye geçmeden bitmesin şu canlanma. Azaldı. İyi, kapanmadı hala. Kapanmadı. Oh. Tam kurtulduk, kapandı var ya. Üf. Oh. İyi, görmesinler. Nasıl ya? M4'ü vardı tabii. Benim de Uzi'm var. Uzi var iken alamıyoruz tabii. Neyse arkadaşlar, gene de iyi bir maçtı. O zaman arkadaşlar hepinize görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.